Ee, yaşıtlarıma göre biraz daha zor bir çocukluğum geçti. İlkokuldayken üç tane sınıf değiştirdim ben. Ee, bunun sebebi e, çok zor şeyler yaşadım. Taklitlerim yapıldı. Ee, çok affedersiniz küçümsendim. Başarılı bir öğrenciliği, öğrenciliğim geçti. Şöyle, sağlığımla olan problemimi sanırım eğitimimle o açığı kapattım. Kadıköy Anadolu Meslek Lisesi'nde okurken ben fotoğraf bölümü okudum. Ee, fotoğraf çekmek aslında benim için zor. Ee, çok net söyleyeyim, ağlayarak ben fotoğraf çektiğim günleri hatırlıyorum. Kasılmamdan dolayı, acıdan dolayı ama gene de pes etmedim. Bu branşı geliştireceğim, daha üst seviyeye çıkaracağım. Alanımda Türkiye'de ve dünyada tanınan bir fotoğrafçı olmak istiyorum hala. otuz üç yaşındayım, hala bu benim hayalim. Engelli bireylerde yüzme eğitmenliği eğitimi belgesi aldım. Sonrasında sanat terapi belgesi aldım Haliç Üniversitesi'nden. Otizm bireylere yaşam koçluğu yaptım iki yıl kadar. Onlarla beraber şehir şehir gezerek hem spor yaptım hem spor yaptırdım. Zaman zaman üniversitelere ve liselere özel konuşmacı olarak gidiyorum, davetli olarak. Onlara motivasyon konuşmacılığı yapıyorum. Ee, sonrasında spor videoları paylaşıyorum. Ya, spor egzersiz yaparkenki fotoğraflarımı, videolarımı paylaşıyorum. Ee, sosyal medya hesabımda sanat ve sporla harmanladığım hayatımla beraber fark yaratmak istiyorum. Yani çektiğim fotoğraflarla, yaptığım sporla, yazdığım motivasyon yazılarımla, işte ürettiğim içeriklerle harmanlanmış bir şekilde fark, fark yaratmak ve Türkiye'de ve dünyada tanınan bir kimlik, bir e, serebral palsili bir birey olmak istiyorum.
Ahmet kardeşim gelmiş.
Haberini yapıyoruz da hasta. Tamam.